Al bakayım şunu. İyi misin abi?
İşte dünümüz yalan oldu. Yarınımız meçhul. Bugünümüze şükrediyoruz işte. Bundan iyisi can sağlığı be birader.
Çok gittin ama adamın üstüne.
Çok mu gittim? Ne yapsaydık? Yutsa mıydım yaptıklarını? Oğlum, adam herkesin içinde bana patlattı silleyi. Ferit, karımın kızımın önünde bana patlattı silleyi. Ne yapalım? Bunu da yutalım oğlum, tamam. Bunu da yutalım.
Yutmayalım abi. Ben sana yutalım mı diyorum. Zaten babamın yaptığı şeyler yenilir yutulur şeyler değil. Bir de burada böyle saçma sapan Müge'nin önünde el kaldırdı sana. Bak ben sana ne demek istiyorum biliyor musun? Niye meseleleri buraya kadar getiriyorsun? Niye meseleyi bu kadar uzatıyorsun? Ya sus diyorum susmuyorsun. Dur diyorum durmuyorsun. Açıyorsun ağzını, yumuyorsun gözünü. Ağzına ne geliyorsa söylüyorsun ya. Aklından ne geçiyorsa düşünmeden konuşuyorsun. Böyle olmaz abi. Böyle olmaz. Evladının, çocuğunun önünde susamayacaksan, kendini frenleyemeyeceksen, duramayacaksan konuşmayacaksın o zaman, tamam mı?
Hayda gene suçlu biz olduk. Oğlum ben nasıl susayım? Ha? Nasıl kaldırayım bunları ya? Ya adam bu yaşından sonra ahlaksızlık peşine düşmüş. Utanmıyor oğlum herif. Ben adamın yüzüne bakamıyorum. Yüzüne midem bulanıyor. Anladın mı? Bir de tutmuş bizim evimize geliyor lan.
Ya kendi evi.
Ne diyorsun lan sen? Ne kendi evi? Manyak mısın? Deli deli konuşma, beni çıldırtma.
Abi, madem biz bu adamın yüzüne bakamıyoruz, o da bu eve gelmeye devam ediyor. O zaman ne yapacağız? Biz gururlu olacağız, biz çekip gideceğiz bu evden. Arsıza söz pişkine yüz mü dayanır?
İyi, her şeyi bırakalım ona gidelim. Ha? Olur mu? Ya anlamıyor musunuz siz? Adamın istediği bu zaten. Ekmeğine yağ mı sürelim? Çıldırtmayın beni ya.
Ya sen niye şimdi bana bağırıyorsun ki? Sinirini benden mi çıkartmaya çalışıyorsun?
Çatal çatal laflar ediyorsun.
Allah Allah.
Ne Allah Allah.
Ya sana iyilik yapan da kabahat be.
E al götür al. Al.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Kavga edip babanızı mı sevindireceksiniz?
Ne kavga etmesi anne ya? Tartışıyoruz sadece.
Sesiniz buraya kadar geliyor. Müge'yi de uyandıracaksınız. Kız zaten perişan durumda. Bir de sizin kavganızı mı görsün? Hadi, hadi gidip yatın. Hadi Ferit. Hadi oğlum. Babanız gitti, artık tartışacak bir şey kalmadı. Hadi.
Hadi yatıyorum ben, iyi geceler.
Sinan, hadi sen de karının yanına.
Tamam anne.
Kalp Yarası A T V'de.